Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Yine çok harika bir konu var. Suudi Arabistan'da yaşanan harika olaylar var. Yaklaşık iki aydır yağan şiddetli yağmurlar sonucu Suudi Arabistan topraklarında güzel haberler gelmeye başladı. Bu konuyla ilgili güzel bir videomuz olacak inşallah. Çok güzel bilgiler öğreneceksiniz. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım inşallah. Evet, malum arkadaşlar, Suudi Arabistan'a, Mekke'ye, Medine'ye, Cidde'ye, Riyad'a yaklaşık iki aydır, iki üç aydır çok yoğun bir şekilde yağan yağmurlar var. Neredeyse her gün yağmur yağdı, seller oldu, felaketler oldu, dolu yağdı, kar yağdı, sulu kar yağdı. Birçok yeni gelişme yaşandı Suudi Arabistan topraklarında. Bu konuyla ilgili bir video paylaşacağım size öncelikle. Arap sayfası, yani Mekke ve Medine videoları paylaşan bir sayfa çok güzel bir video paylaştı. O video sonrasında yine bu konu e, Suudi Arabistan medyasında gündem oldu. Şu an o videoyu herkes paylaşmakta. Ben de Instagram'da paylaşmıştım zaten. Öncelikle o videoyu bir izleyelim arkadaşlar. Sonrasında yine konuyla ilgili konuşmamıza kaldığımız yerden devam edelim. Evet, şimdi hazırsınız. Hemen izleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi inanılmaz görüntüler. Yağmurlardan önceki görüntüyle yağmurlardan sonraki görüntüyü birleştirerek paylaşmış adam. Ve gerçekten inanılmaz bir değişim var. Bu da e, aslında bir hadis-i şerifin gerçekleştiğini gösteriyor. Yine aynı sayfa arkadaşlar bu videoyu şöyle paylaşmış. Bakalım ne, neler demiş konuyla ilgili. Hemen çevirisine baktık. Şöyle paylaşmış. Kıyamet gününün alameti. Mekke'de son yağışlardan sonra yeşilliklerle kaplanan dağlar.
Ve Said'in oğlunun kıssasını rivayet ettik. Ve Yakub'u rivayet ettik. O da Allah'ın kuludur. Ve bu kişiler Resulullah Efendimiz'den şöyle duyduklarını rivayet etmişler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmaktadır ki, kıyamet gününün alametlerinden birinin Arabistan topraklarının bir zamanlar olduğu gibi yeşillik ve nehirlere dönmesi olacağını buyurmuştur. Arapların Arabistan'ın bir zamanlar nefis ve verimli olduğunu ve nehirleri olduğunu düşünmedikleri gerçeğinin ışığında bu şaşırtıcı bir ifade olabilir. Arap çölündeki eşsiz bir fil dişinin bu keşif bir zamanlar Arabistan'ın çöl topraklarının aslında nefis yeşil olduğunu ve üzerinde büyük su gövdeleri olduğunu gösteriyor. Allah Resulü doğru söylemişti diyerek açıklama yapmış videosunda. Yani arkadaşlar, Peygamber Efendimizin bu konuyla ilgili hadisleri var biliyorsunuz. Arap toprakları yeşerecek ve yeşerdiği zamanlar kıyamet çok çok yakın demektir. Ve gerçekten şu an içinde bulunduğumuz bu durum kıyamete ne kadar yakın olduğumuzu bir kez daha ortaya koyuyor. Yine Peygamber Efendimiz haklı çıktı. Peygamber Efendimiz yanılmadı. Hiçbir zaman yanılmadı. Asla yanılmayacak. Kıyamete kadar da yanılmayacaktır. Söylemiş olduğu her şey hepsi bir bir çıkacaktır. Nasıl ki İstanbul'u fetheden kumandan ne güzel kumandandır. Onu fetheden asker ne güzel askerdir. Hadis-i şerifine mazhar olan Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri nasıl ki Peygamber Efendimizin hadis-i şerifinin gerçek olmasına vesile olduysa, yine ahir zamanda Peygamber Efendimizin bütün sözleri bir bir çıkacaktır. Hiçbir yerde kalmamıştır bugüne kadar. Bu hadisler de yerde kalmayacak. Bakın Efendimizin buyurduğu gibi Arap toprakları yeşermeye başladı. İşte Arap toprakları yeşermeye başladığı zaman artık tövbe kapılarının kapanacağı tarih de yakındır arkadaşlar. Yani pişmanlık duyup tövbe etmek lazım. Eğer Allah'a hala inanmıyorsak, eğer e, Peygamber Efendimiz'i reddediyorsak, hala Allah inancı yoksa Allah korusun bir daha hiç şansımız olmayabilir. Bunlar son şansımız. Eğer videomuza inanmayan kardeşlerimiz denk gelirse mutlaka bir tefekkür etsinler, bir düşünsünler. Rabbim inşallah iman nasip etsin onlara da. Gerçekten dönüşü olmayan bir yoldayız arkadaşlar. Varacağımız nokta ya kötü olacak ya iyi olacak. Bunu şu an biz belirleyeceğiz. Tercih bize bırakılmış. Ya inanıp kurtulanlardan olacağız ya da inanmayıp reddedip Ebediyen cehennemi boylayanlardan olacağız. O yüzden çok önemli bir konu ve Peygamber Efendimizin bu hadis-i şerifi de bu kadar açık bir şekilde ortadayken hala inanç konusunda inanmamakta inat etmek, inkar etmek gerçekten akıl kârı bir iş değil. Yani akıllı bir insanın yapacağı bir iş değil. O yüzden oturup düşünelim. Hala inanmıyorsak e, ve hala günahlar içinde yüzüyorsak bir an önce tövbe edip, tövbe kapısı kapanmadan evvel tövbe edip kendimize çeki düzen vermemiz gerektiğini düşünüyorum. İnşallah Rabbim neylerse güzel eyler diyelim. Ahir zamandayız. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın e, zuhurunun yakın olduğu bir dönemdeyiz arkadaşlar. İnşallah o günleri de görenlerden oluruz. Rabbim cümlemize nasip eylesin. Siz de videonun yorum kısmına bir amin yazarsanız bu dualar için çok makbule geçer. Rabbim şu an bu videoyu izleyen bütün kardeşlerimize eğer inanç ve iman noktasında sıkıntılar yaşayanlar varsa onlara sağlam bir iman nasip etsin. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişini inkar eden kardeşlerimiz varsa onlara da tez zamanda Hazreti Mehdi Aleyhisselam inancı nasip eylesin inşallah. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sizlerin de farklı görüşleri olabilir bu konuyla ilgili. Yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim inşallah. Hepinizin o muhteşem yorumlarını bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yorum kısmına da bir amin veyahut başka bir yorum, sizlerin düşüncelerini içeren başka bir yorum yazabilirsiniz. Yazarsanız çok sevinirim inşallah. Kanalımıza henüz abone olmayan arkadaşlarımız varsa da hemen abone olalım arkadaşlar. Bazı kardeşlerimiz soruyorlar abone olmak ücretli mi diye. Hayır, tabii ki de e, şu an için ücretli diye bir şey yok arkadaşlar. Abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra da bildirim zillerini açın ki bütün videolarımızdan sizlere bildirim gelsin inşallah. Instagram'da da hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki tane A var. Hepinizi Instagram'a da beklerim arkadaşlar. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.